Bundan 8 yıl önce başıma gelen bir olayı size anlatmak istiyorum. O zaman daha yeni yeni başlamışız. Sokakta yürüyoruz bir arkadaşla birlikte. Arkadaş dedi ki ben ateist olayım, sen Müslüman, beni ikna etmeye çalış. Dedim tamam ama burası Urfa, burada ters tepebilir. Ki öyle oldu. Arkadaşla birlikte yolda yürürken arkadaş dedi ki ya ben inanmıyorum. Karşıdan birkaç kişi geliyor. Ben onlara dedim ki ya kardeşim, bu kardeşimize ne kadar anlattıysam Allah'a inanmadığını söylüyor. Dedi ki kim la? Sen mi Allah'a inanmıyorsan? O da dedi ki he, ben Allah'a inanmıyorum. Ne yapacaksan? O da dedi ki böyle vurdun mu Allah'ı gözün önüne getiririm seni. Kardeşim, biz de baktık ki Şanlıurfa imana susamış. Genç kardeşlerimiz imana susamış. Elimizi taşın altına attık ve 8 yıl önce Mavera'yı kurduk. Mavera nedir? Arama kısmına Mavera Urfa yazarak bakabilirsin. Takipte kal. Selametle.